Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel emzik askısının yapılışını paylaşacağım. Bunu ben emzik askısı olarak dediğim gibi yapmayı uygun gördüm. Dilerseniz siz saç bandı olarak kullanabilirsiniz. Onu da nasıl yapacaksınız? Şuraları kapatmadan önce bir lastik toka kullanarak saç bandı olarak da tasarlayabilirsiniz. Uygun ip kullandığınızda çok güzel çanta askısı da olabilir. Yine uygun ip kullandığınızda ve toka taktığınızda, yani kemer tokası taktığınızda bel kemeri olarak da kullanabilirsiniz. Yine sizin aklınıza gelen fikirler varsa orada da bu modeli değerlendirebilirsiniz. Modelimize başlamadan önce sizden küçük bir ricada bulunacağım. Kanalıma destek olur, abone olur, videolarımı beğenir, yorum atarsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen yapılışına geçebiliriz. Yapılışına geçmeden önce hemen tığ bilgisini vereyim size. Şöyle göstereyim. 3,5 milimlik bir tığ kullandım. 6 numara diye geçiyor, bilginiz olsun. Standart koton ip kullandım. Siz yine uygun gördüğünüz tığ numarasını ve ipi de kullanabilirsiniz. Hemen başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi 4 zincir çekerek yapılışına başlayacağız. Bir adet bağlama zincirimi çektim. 2, 3, 4. Pardon, bağlama zincirimi de çekmiştim. Evet, 4 adet zincirimi çektikten sonra başımı 2 kere doluyorum ve birinci zincirime batıyorum. Pardon. Evet. Görmüş olduğunuz gibi tığımda 4 ilmeğim var. İlk önce 2 tanesini, sonra 2 tanesini, sonra da kalan 2 tanesini çekerek 3 kere de çektiğim ne diyelim, sık iğne diyelim, yapmış oluyoruz. Şimdi 10 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar başımı 2 kere doluyorum. Örgümün arka yüzünü çeviriyorum. Bakın arkada boğumlarımız var. Şurada. Arkada zincirlerimizin boğumları var. Bakın görüyorsunuz şunlar. Bunların dördüncüsüne batacağız. 10 zincir çektikten sonra başımızı 2 kere doluyoruz. Sayıyoruz şöyle 1, 2, 3. Şu dördüncü. Hemen dördüncüye batıyorum. Yine çifter çifter çektiğim ilmeklerimi elde ediyorum. Bakın içerisinden çıkarttım ipimi. Allah Allah.
Şimdi ilk önce 2 ilmeğimi çekiyorum. Kalan 2 ilmeğimi çekiyorum ve son 2 ilmek. Tekrar 10 zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 adet zincirimi çektikten sonra yine arkadaki çift doluyorum. Arkada bulunan dördüncü ilmeğe batışımı yapıyorum. 1, şöyle 1, 2, 3 ve 4. İlk önce 2 ilmeğimi çekiyorum. Sonra 2 ilmeğimi ve kalan 2 ilmeğimi. Tekrar 10 zincir. Başımı çift doladım, arkasına çevirdim ve dördüncü boğuma batıyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa erişene kadar bu işlemi yapmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Görüntüsü bu şekilde olacak. İlk adımımızın dediğim gibi istediğiniz uzunluğa erişene kadar bu işlemi yapmaya devam edeceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi ben 5 adet halkamı oluşturdum. Şimdi 1, 2, 3 adet zincirimizi çekiyoruz. Tığımın başını yine çift doladım. Halkamın içerisine batıyorum. İlk 2 ilmek, diğer 2 ilmek, kalan son 2 ilmeğimi çekiyorum. Şimdi başımı doladım. Tekrar halkanın içine işlem yapacağım. Başımı doladıktan sonra 4 kere çektiğim fıstık yapacağım. Hepsinin eşit boyda olmasına lütfen özen gösterin. 1, 2, 3 ve 4. Hepsini tutuyorum ve bir kere de çekip bir zincir çekiyorum. Şimdi bakın şu hemen fıstıkla 3 kere de çektiğim bir ara var. Şöyle göstereyim. Şu fıstığım, şu da 3 kere de çektiğim ilmeğim. Hemen onun ara noktasına batacağım. Bir kere başımı doluyorum. O ara noktaya girişimi yaptım ve bir çakma trabzan yaptım. İkinci çakma trabzanımı aynı noktaya, üçüncü çakma trabzanımı aynı noktaya yaparak ilk pıtırcığımı oluşturmuş oluyorum. Şimdi tekrar başımı bir kere doladım. Tekrar dörtlü fıstığımı yapıyorum. 2, 3 ve 4. Hepsini bir kere de çekiyorum. Bir zincirimi çektim. Başımı doladım. Şimdi iki fıstık arasına şu boşluğa hemen 3 adet çakma trabzanımı yapıyorum. 2, ve 3. Başımı doladım. Tekrar halkamın içerisine dörtlü fıstığımı yapıyorum. Hepsini bir kere de çekiyorum. Bir zincir. Başımı doladım. İki fıstık arasındaki şu boşluğa 1, 2, 3 adet çakma trabzan. Başımı doladım. 1, 2, 3 ve 4. Bir kere de çektim. Bir zincirle kapadım. Başımı doladım. İki fıstık arasındaki boşluğa 3 adet çakma trabzanımı yapıyorum. Çiçeklerim dörder fıstıktan oluşacak. Şimdi kapanışını yapacağım artık bu grubun. İki kere tığımın başını doladım. Halkamın içerisine battım. Önce ilk iki ilmek, diğer iki ilmek ve kalan son iki ilmek. Tekrar başımı iki kere dolayıp bir sonraki halkamın içerisine batacağım. Şöyle göstereyim. Tığımızın başını iki kere doladık. Halkamızın içerisine batıyoruz. İlk ikisini çektim. Diğer ikili grubu ve son kalan ikiliyi çektim. Şimdi başımızı doladık. Halkamızın içerisine dörtlü fıstıklarımı yerleştireceğim. 2, 3 ve 4. Hepsini bir kere de çekip zincirle kapatışını yaptım. Başımı doladım. Bu 3 kere çektiğim ilmeğimle fıstığımın arasındaki şu boşluğa 1, 2, 3 adet çakma trabzanımı ekledim. Başımı doluyorum. Fıstık yapımına devam ediyorum. 4'e tamamlıyorduk. 1, 2, 3, 4. Bir kere de çektim. Bir zincir. Başımı doladım. İki fıstık arasındaki boşluğa 1, 2, 3. Tekrar başımı doladım. 1, 2, 3, 4. Hepsini çektim. Zincir kapanışım. Başımı doladım. İki fıstık arasına 3 adet çakma trabzanımı yerleştiriyorum. Tekrar baş doladık. 1, 2, 3, 4. Bir kere de çektim. Bir zincir. Başını doluyorum. İki fıstık arasına 3 adet çakma trabzanımı yerleştiriyorum. İpiniz çok ince ise 5 ya da 6'lı fıstık da yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi 4'e tamamladım. Kapanışını yapacağım. Tığımın başını 2 kere doladım. Halkamın içerisine önce ilk iki ilmek, Diğer ikili ilmek grubu ve son kalan ikili ilmeğimi çekiyorum. Tekrar başını iki kere doladım ve diğer halkama geçiyorum. 2, 2 ve kalan son iki ilmek. Başımı doladım. Halkamın içerisine fıstık gruplarımı yaparak diğer çiçeğime başlıyorum. Bundan sonraki işlemler hep anlattığım gibi devam edecek. Şimdi sıranın sonuna kadar yapalım. Sıranın sonuna geldiğimizde tekrar dönüşü için birlikte olacağız. Evet, sıramın sonundaki 4 adet fıstığımı yerleştirdim. 2 kere başımı doladım. Hemen halkamın içerisine ilk iki, ortadaki ikili grup ve son ikili grubu yaparak bitirmiş oluyorum. Şimdi hemen motifimizin diğer tarafına başlayacağız. Tığımızın başını iki kere doluyoruz. Halkamızın içerisine batıyoruz. 2, 2 ve son 2 ilmeğimi alıyorum. Şimdi benim emziğimin büyüklüğüne göre ve ipimin inceliğine göre 30 zincir yeterli olur diye düşünüyorum. Siz zincir sayınızı emziğinin büyüklüğünü, küçüklüğüne veya ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, yani geçebilecek formata göre ayarlayabilirsiniz. Ben 30 adet zincirin yeterli olduğunu düşünüyorum. 4, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30. Evet, şöyle bakıldığı zaman emziğim rahatlıkla geçebilir. 30 adet zincirimizi çektikten sonra tığımızın başını yine iki kere doluyoruz. Hemen bakın şurada iki kere de pardon 3 kere de çektiğim iki ara boşluğum var. Hemen onun orta noktasına, pardon, tığımızı bir kere doluyoruz. Çok pardon. Tığımızı bir kere, hatta dolamanıza bile gerek yok. Özür dilerim. Hemen şu iki boşluğun arasına batıyorum ve bir kere de çekiyorum. Şimdi başımı doluyorum. Tekrar fıstık gruplarına başlıyorum. 2, 3 ve 4. Bir kere de çekiyorum. Bir zincirle kapanışımı yaptım. Başımı doladım. Şu 3 kere de çektiğim çitin ve fıstığımın ara noktasına yine her zamanki gibi 3 adet çakma trabzanımı yerleştiriyorum. Bundan sonraki işlemde aslına bakarsanız şurada yaptıklarımızın aynısını yapmaya devam edeceğiz. Yine başımızı doladık. 1, 2, 3, 4, bir kere de çek, bir zincir, başımızı doladık. 2 fıstık arasındaki noktaya 1, 2, 3 adet çakma trabzan. Başımızı doladık. 1, 2, 3 ve 4. Bir kere de çek. Bir zincir, başımızı doladık. Ara noktaya 3 adet çakma trabzanımızı yerleştirdik. Şu an 3 adet yapmışız. Dördüncü, sonuncu fıstığımızı yerleştiriyoruz. Bir kere de çektik. Bir zincirle kapanışımızı yaptık. Hemen şöyle ara noktaya 1, 2, 3. Tığımızın başını iki kere doluyoruz. Kapanışını yapacağız. İlk halkamızın halkamıza batışımızı gerçekleştiriyoruz. 2, 2, 2. Tekrar çift doluyoruz. Bir sonraki halkamıza batıyoruz. 2, 2 ve son 2 ilmeğimizi çekiyoruz. Ve artık bu halkamızın fıstıklarının yapımına başlayabiliriz. 4 adet fıstık. Bir zincirle kapanış. Başımızı doladık. Çekmiş olduğumuz, 3 kere de çekmiş olduğumuz zincirimiz ve fıstığımızın ara noktasına 1, 2 ve 3. Evet, bu şekilde yine fıstıklarımızı dizmeye devam edeceğiz sıramızın sonuna kadar. Evet, şimdi sıramızın sonuna kadar geldik. 4 adet fıstığımı yaptım. Yine tığımın başına çift doluyorum. Halkamın içerisine 2, 2, 2 kere de çekiyorum. Şimdi bu aşamada bir şey söyleyeceğim size. Şu kısma emzik takacağız dediğim gibi. Eğer emzik askınızın bir aparatı daha varsa, işte bu kalp, yıldız, ahşaptan vesaire oluyor ya, süs yakasına çıt çıtlamak için çocuğumuzun. Ondan varsa ikinci bir halkayı da yapabilirsiniz. Eğer yoksa sadece şuraya emziği takacaksınız. Şurayı halkayı yapmadan da bırakabilirsiniz. Eğer bırakacaksanız bu 3 kere de çektiğimiz zincir sonrasında hemen şu başlarken çekmiş olduğumuz 3 zincirlik tepe noktasına batıyorsunuz ve kaydırma yapıyorsunuz. Bu şekilde dediğim gibi takacak farklı bir aparatınız yoksa emzik dışında bu halkayı yapmanıza gerek yok. Ama bir aparatınız daha varsa çıt çıt vesaire gibi hemen yine onun uygun büyüklüğünde bir zincir çekmeniz gerekiyor. Ben yine 30 zincir çekeceğim.
22, 23, 24, hatta 25 bile çekebilirim. Çünkü onlar bayağı bir küçük oluyor. 25 adet çekiyorum. Hemen zincirimi başladığım noktaya şöyle göstereyim, netleştirelim. Evet. Zincirimin hemen ayağına bakın. Başladığım noktaya batıyorum. Kaydırmamı yapıyorum. Bir adet zincirimi çekiyorum ve ipimi bir miktar bırakarak kesiyorum. Bu aşamada ipimizi saklayacağız. Hemen şöyle belli olmayacak şekilde bir alttan bir üstten geçirerek birkaç kere farklı bir sağlamlaştırma yöntemi biliyorsunuz. Onu da kullanabilirsiniz. Evet, şöyle hemen ucunu da keselim. Evet, görmüş olduğunuz gibi emzik askımız kullanıma hazır. Şöyle diğer renginde çalışmıştık. Hemen şöyle göstereyim. Şu ipim biraz ince düştü. O yüzden delikleri biraz büyük oldu. Bakın şunda ipim kalın. 4 fıstık çalışmama rağmen daha muntazam durdu. Bunda 5'li veya 6'da çalışsaydım şuradaki boşluklar biraz daha kapanmış olurdu. Sizin de bilginiz olsun. Motifimi beğendiyseniz, emzik askımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Farklı emzik askısı modelleri için de yorumlarda belirtirseniz elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.